Bugün kafa topu oynayacağız. Hmm. Kafa topu oynayacağız yani. Hemen ben bir maça gireyim. Hmm. Ben yirmi seviyeyim. Bana arkadaşlık atmak isterseniz adım Trabzonlu altmış dokuz yetmiş yedi atabilirsiniz. Bir dakika. Bir daha yapayım. Şu ne ya, boyama işareti. Lan. Sil şunu oğlum. Oğlum sil. Maç başladı lan. Aha. Lan. Yürüyemiyorum. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor lan? Hah, şimdi senin ecelin olacağım adam. Hah. Daha. Hop. Hayır. Ah. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Şu an dokunmuyorum ve adam kendinden bir şeyler yapıyor. Neyse. Oğlum bu ne? Bir dakika. Kale dondu. Ne oluyor oğlum? Oha, ne oluyor? Abi ben bir dakika. Benim oyuna sıkıntı oldu. Ve adam bağlantı sorunu yaşıyor. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Ben çıkıyorum maçtan arkadaşlar. Sıkıntılı bir maç. Bir dakika, şu özelliği çok sevdim. Bu özellik. Lan sil şunu ya. Oğlum ne oluyor? <clears throat> Allah'ım yarabbim. Ben Mobizen'den yapıyordum. Mobizen'i bıraktım. Vidma Record diye bir uygulamaya geçtim. Neden? Mob Mobizen'in kamerası çok kötüydü. Bundan dolayı Vidma Record'a geçtim. Vidma Record daha iyi kamerası falan. Ve Vidma, Vidma Record'da böyle şey falan var. Ok falan var. Mobizen'de yok galiba. Çünkü Mobizen kullanıcısı değilim çok. Abi hayır ya, yine maça başladık. Yine maça başladık. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Şunu kaldırayım. Çift golcü. Hmm. Başlar başlamaz tüm özel güçlerini kullandım. Bir gol attım. Bir dakika. Bu arada size şey diyeceğim. Cihazımın ha- hafızası yetmeyebilir. Bundan dolayı her an videoyu kapatmak zorunda kalabilirim. Yani her an kapanırsa şey, bay bay, her an kapanırsa. Ama ben yine devam edeceğim tabii oynamaya. Bir de kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir dakika, iki dakika videoyu durduruyorum. Geri geldim. Şu maçı yaptıktan sonra videoyu kapatacağım çünkü cihazımın hafızası az, çok az kaldı. Hemen şu maçı da yapıp videoyu kapatacağım. iki dakikalık videoyu durdurmak zorunda kaldım acil bir olay, olaydan. on bire beş yendik. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay.